Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben olmadı. Neyse, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynadım Part 3'ü çekiyoruz. Bu arada kanaldaki ismi Rose, kanaldaki ismi, kanalın ismini Rose yaptım, o yüzden ismini de Rose olarak değiştirdim. Çok hoşuma gidiyor olmasın. Evet, belki değiştiririm. Kendi adımı yaparım ama bilmiyorum. Daha sonra değiştirebilirim. İşte siz yokken ben kaçıncı seviyeden 10. seviyeye geldim. Domuzum var. Domuzum. Ondan sonra yeni ne var? Yeni ne var lan? Birkaç tane ağaç kestim, fark etmişsinizdir. Yeni arkadaşlar falan edindim. 36'ya satıyorum ben. Çok iyi, 10 tane burada 36 lira. 16 saniye kalmış. Şuradan siparişlere bakarsak şunlar ekili. Şu oluyor. Nerede oluyor o? Burada. Kaç dakikamız? 15 dakikamız kalmış onun olması için. Evet arkadaşlar. Ha işte oldu da. Şunu ekelim. Lan. Şundan ekelim. Bu da ekelim. Bu ne kadar olur? 4 dakika bu. Bu ne? Mısır ha. Şimdi ne bakalım? Şuradan ucuz şeyler oluyor. Buna bakalım. Aa, ahşap levhanın 10 tanesi 2700 lira diyor. <gasps> Buğday 10 lira, 36 lira. Kardeşim kim alsın ya? Niye buğday alalım ki zaten, değil mi yani? Bir dakikada hazır. Ama yine de olsun. Üstüne yeter. Benimkileri alıyorlar vallahi. Şu var ya, şu durumdaki. Şunu yeni ekledim. Onu Greg alıyor. Greg bu arada oyunun kurucusu büyük ihtimalle. Buraya ne ekleyeceğiz? <coughs> Niye hapşırdığım hakkında hiçbir fikrim yok. Şunu yapıyoruz. Şimdi ama acaba yıldız mı olsa? Oha. Yok, bu o değil. Dur, yanlış oldu diyeyim. <gasps> 22 dakika var, hem de 3 yıldız. Aa, ben bunu kesinlikle alamam. Şuradan şunun ne kadar kalmış? 11 lira. Aha, gizli kutu bulduk. Hay ben senin evet.
Evet. Bak şimdi balıklar ne yapıyor? Oh my god, görüyor musun? Abi yok böyle bir şey, çok iyi. Bunları patlatabilmek için bir tane TNT'miz varmış. Mal mal konuşuyorum çünkü saat 10 olmuş lan. Daha ödevden yeni kalktım. İşte böyle ödevler geliyor, <laughs> o yüzden ekiyorum. Yoksa niye ekeyim ben? Belki daha gelir diye yanına ekiyorum. 300 puan daha kazanırsak ne oluyor biliyor musunuz? Birinci seviyeye geliyoruz. Aslında şu nerede oluyor ya? Her yere bakacağım. Çünkü bu bana çok fazla lazım oluyor. Burası yem yeri. Burada olmaz. Yok işte hiçbir yerde. Acaba yeni mi gelmiş? Buna ne yap? Dur şimdi şuna bak. Ne kadar barbekü? Turta fırını. Ha. Evet. Turta oda. 14. seviyede açılıyormuş. Arkadaşlar biz bunu bayağı bir ta şuna kadar ilerleteceğiz. Yani 87. seviyeye kadar ilerletiriz. Neredesiniz lan? Ha, buradaymışsınız. Buldum. Yakaladım. <laughs> Neyse. Çok saçma oldu. Boşların. Bir tanesini alayım. Ona da yem vereyim. Bir tane kalmış. Sizin durum ne? 1, 2. Durun bir dakika, ilk önce şunları vereyim. İğrenç bir ses var ve ben şarkı söylüyorum. Aa. Ha bu arada şu mahalleyi yeni yaptım. Bunu açayım mı? Açayım değil mi? Mahalle eviymiş bu. Hadi. Bir açılış yapıyoruz. Kurdeleyi keselim ve açtım. Oha, çok iyi. Şimdi oley, ev onarıldı. Şimdi en yakın arkadaşlarınla birlikte oynamak ve sohbet etmek için git ve bir mahalle oluştur ya da oluşturulmuş bir mahalleye katıl. Bir mahalle nasıl? Mahalle nasıl oluşturulur ki?
Nerede şey yapacağız? Mahalleye ulaştı. 25. seviyede galiba. Ay şuna katılacağım. Evet. Buna gir. Ve nasıl girecek? Var ne? Üyeler. Derin mi? Derin. Bereke. Ha, kimse yok. Bu kim lan? Elif'in çiftliği mi? Ha bu ben miyim lan? Tamam. Kendiminkisini de oluşturalım. Kendi mahallemi oluşturuyorum gerizekalı. Ha 18. seviyede oluşturmuşuz. Tamam 8 seviyemiz daha var. June şunun 27. Ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? Aha lan. Alalım siz bunları. Arkadaşlar parti gelecek. Annem geldi. Hadi öptüm. Hoşçakalın.